Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca da her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarından maalesef acı haberler gelmeye devam etmekte. Aşı oldu, öldü haberlerini özellikle insanlar aşı olduktan sonra kimse vefat etmiyor, kimseye bir şey olmuyor anlayışını gütmeye devam etmekte. Maalesef aşı olsak da olmasak da bu koronaya yakalandığımız zaman korona can almaya devam edebiliyor. Aşısızın da canını alıyor, aşılı olan kişinin de canını alabiliyor. Aşı olmuştu. Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan nefroloji uzmanı Doktor Halil İbrahim Varan kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiği açıklandı. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Aşısını olan Doktor Halil İbrahim Varan maalesef koronaya yenik düştü. Tabipler Birliği yaptığı açıklamada ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan hayatını kaybeden Doktor Halil İbrahim Varan'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Aşı olmak yeterli kalmıyor. Bir yandan da tedbirlere uyaraktan kendimizi korumamız lazım. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyaraktan kendimizi korumamız lazım. Aşı oldum, bana bir şey olmaz dememeliyiz. Maskeleri çıkarmamalıyız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.